E, oyuncular bunu yaptılar. E, gerçekten Alman hoca ile birlikte Samsunspor yükselmeye başladı. Şimdi insanlar şöyle diyorlar. Ne oldu size? Bir şey mi değişti diyorlar. Yorumları diyorlar sonuca göre mi yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar. Futbol özellikle bu kategoride sonuç oyunudur. Bu, bu kategori e, genç takımlar değildir. Burada oynadığınız oyun ya da mücadeleniz değil, sonuçlarınız önemlidir. Bu sonuçlara göre ligde kalıyor ya da gidiyorsunuz. O yüzden iyi iyi, kötüye kötü diyeceğiz. Bizim hiç kimseyle herhangi bir şekilde özellikle Samsunspor'la da bir sorunumuz olma şansı yok. Kendi şehrimiz ama iyiye iyi diyeceğiz, kötüye kötü diyeceğiz. Hala düşme hattındayız kralın dediği gibi şu anda ama ne var? E, bu maçları kazandığımızda kralın dediği gibi e, iyi puanlar çıkarttığımızda e, bizler de sizler gibi olumlu şeyler düşünmeye başlayacağız. Çünkü bunu yapan bu oyuncu topluluğu ama tekrar bizi düşündüren Afrika Kupası var, gidecek oyuncular var. Onun yerine başkan oyuncu alacak mı? Söylemleri vardı almayacağım diye. İşte başkanımız bazen almayacağım diyor. Oynanmadan maçlar kazanılmıyor. Oynanmadan puan alınmıyor. E, bu da bir gerçek. E, tekrar söylüyoruz. Biz e, insanlar şöyle yazıyorlar. Ne oldu Tanju? Yazın değişmiş. Arkadaşlar anlamakta kıtlık mı çekiyorsunuz? Tanju değişmiyor. Oynanan oyunu iyi oynadıkları için yazı da ona göre değişiyor. Evet kral buyur.
Yücel, af kursunlar dursunlar.
Evet kral.
Sıkma canını, af kurmaya devam etsinler. Biz senin söylediğin gibi maç maç gidiyoruz. Şimdi dört iki kazanılmış bir maçın ardından yuh şöyle kötü oynadın, böyle hata yaptın, kazanmamalıydın mı demeliyiz. Ey kendini bilmez yazan aptal adam. Sana soruyorum. Ne saçmalıyorsun ya? Kardeşim dört tane gol atmışız. Mis gibi kazanmışız. üç puan almışız. Bir hafta önce Adana Demirspor'u yenmişiz. Ya alkışlayacağız, kutlayacağız. Yine söylüyorum bak diyorum ki düşme hattındayız.
Kral, e,
Düşme hattındayız.
kral.
yirmi iki puana erişemezsek işimiz zor. Uyarı yapıyoruz. Ey gerizekalı dinle, iyi dinle. Aklını başına topla. Çolak kardeşler yanlış yapmaz, taraf olmaz. Olmayız. Biz doğruları söylemekle mükellefiz. Yanlış söylemeyiz. Yalan söylemeyiz. E şimdi haftaya Trabzon'a gidecek. Aynı siklette miyiz? Samsun Trabzon maçları hep böyle coşkulu olur, kavgalı olur, gürültülü olur.
Çok renkli olur.
Kral yüz yirmi beş milyona e, tra- Kral Trabzonspor'un kadro değeri yüz yirmi beş milyon euro, Samsunspor'un kırk milyon euro.
Manyak alınacak her sonuç bana göre normal.
Ya zaten arada bir siklet farkı var ama böyle oynarlarsa niye olmasın? Berabere de kalabiliriz, puan da alabiliriz, e, puanlar da alabiliriz.
Puan almayabiliriz.
Ama tek evet yani üç sonuçta e, herkes tarafından kabul görür çünkü Trabzon deplasmanı orası. Yani e, buna öyle bakıyoruz. Zaten bunda bir sıkıntı yok. Ama sıkıntı şurada. Sonuca göre konuşuluyor. Kardeşim sonuca göre konuşulur. Aklını başına al. Hem futbolu bilmiyorsun. Sen neye göre konuşacaksın? Market işletiyorsun. Ne yapacaksın? Ay sonunda şirketin zarar ettiğinde ulan ben çok büyük kar mı ettim diyeceksin. Kafa mı yapıyorsunuz bizde kardeşim? Şaka mısınız siz? Zarara zarar diyeceksin. Kâra kâr diyeceksin yani. Yani bu, bu, bunun matematiği bu kadar basit. Sen kazanırsan, rakip de kazanırsa sıkıntı büyük. Sen transfer yapmayıp rakip transfer yaparsa yirmi bir yirmi iki puanın aşağısında kaldığında işimiz zor diyor kral. Türkçe anlatıyor. Tekrar Türkçe. İşimiz zor olur diyor. yirmi bir yirmi iki ile bu lig ne olur göreceğiz. Çünkü minimum kırk, kırk bir, kırk iki puan bizi ligde tutar. E tabii ki bu şekilde biz Konya'yı yenebilecek güçteyiz. Şu anda iyi oynuyoruz. Biz Pendik'ten iyi oynuyoruz. Çok pozisyonlara girdik ama atamadık daha önce. Aynı adamlar atamadı. Şimdi yapıyorlar. Burada da kral şeye katılır mısın? Ee, gol şansına, futbol şansına katılır mısın? Top seni sevecek kaleye girmek için.
Tabii ki. Top seni sevecek. Goller de gelecek. Güzel böylece. Biz golleri gördükçe mutlu olacağız.
Evet.
Kazandıkça keyif alacağız. Kazandıkça gururlanacağız. Kazandıkça sevineceğiz. Kazandıkça Samsunspor bayrağını dolaşmaya başlayacağız. Eskiden dışarı çıkamıyorduk. Niye? Konuşamıyorduk. Niye? E, yirminci sıradaydık arkadaşlar ya. yirminci sıradaydık ya. Samsunspor tarihinde yoktur yirminci sırada olmak ligde. Yoktur bakın. Geriye dönün. Türk futbol tarihinde Samsunspor hiç zaman oynadığı ligde yirminci sırada olmamıştır.
Evet. Alman Gisdol
İddia ediyorum.
kral.